Damla kız kıza tatile gidiyor.
O kız kıza gidiyor, evet.
Başlıyorum. Ibiza.
<laughs> Sonra ben gidebiliyor muyum ama yani bana. Şimdi izin verdik. Ibiza'ya gittim ben. Ibiza'da bir şey yok ya.
Ama dürüst dürüst ya, böyle hani kız kıza tatile.
Ibiza'ya gidebilir. Ibiza gidiyor. Gitsin.
Ibiza'yı gönderiyoruz.
Tabii tabii.
Mikonos.
Kanası <laughs> olmaz diyorlar.
Ya şimdi
Ya Ibiza'ya gönderen Mikonos'a niye
Hayır canım ama
ben bir şey
göndermiyor?
ben şimdi
sorabilir miyim?
<laughs> Tabii ki.
var o yani orada.
Eğer gidebilir diyorsa her yere gidebilir. Bu
Ibiza'ya gidebilir dedin ya, zaten geri kalan her yer bitti.
Evet. Yok canım, bir şey yok Ibiza'da, ben gittim ya.
Ha.
<laughs> Bizim için daha tehlikeli Ibiza bence. <laughs>
Ne bekliyorsun ki bizden? Ben anlamadım.
Kim?
Bizden ne bekliyorsun?
Ben mi? Damla mı?
Damla mı gidebiliyor?
Damla gidebiliyorum. Ben değil ya. O yüzden diyorum.
Sen de ilk defa izliyorsun herhalde programı.
Hayır, ben anlamadım.
Bak dayanamadı, gene dayanamadı ya. Devam ediyorum.
Devam devam, buyurun.
Mikonos'a red dedin ama.
Evet, Mykonos red.
Evet.
Yunan.
Maldivler, gitsin.
Gitsin canım, Maldivler'de ne var?
Tayland, Bali, Amsterdam, Marrakeş, pardon beklemedim.
Gitsin orada. Tabii tabii. Gitsin. Hepsi hepsi.
Fethiye, Çeşme.
Tabii canım, Fethiye'de ailecek. Yok ya, Çeşme'ye falan gitmesin ya.
gözün.
Çeşme'ye gitmesin mi?
Çeşme'ye gitmesin.
Niye mesela? Aslında Çeşme'de bir şey var ama ya Çeşme'ye çoğu insan red diyor.
<laughs> Yo, hiçbir şey yok da yani ne bileyim, bizim buradaki <laughs> erkekler diyeyim yani. <laughs> Güvenilir erkekler yok. Türk erkeklerine güvenmiyorum.
Çeşme'ye red verdi.
<laughs>